Çocuklar, çocuklar nasılsınız? Ne güzel çocuklar var burada böyle ya, rengarenk. Kaçıncı sınıf? Kaç A? Gidiyorsunuz değil mi? Aferin.
Evet. Arkadaşlar.
Evet çocuklar.
Arkadaşlar. Sayın Valim, belediye başkanım, devam edin. Buyurun.
Çabucak.
Buyurun.
Burası geleyim. Gel. Gel çocuğum, gel çocuğum. Gel, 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 gel. Koş, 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 çabuk, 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 çabuk. Gel, gel.
Geç oğlum. Gel, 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 böyle gel hocam, gel şöyle.
Elma hocam kendi sınıfına.
Hadi bakalım. Elleriniz Çocuklar.
Kızım.
Evet. Ömer Sıkbaş. Sıkbaş.
An itibariyle Ömer Nasuhi Bilmen İlkokulu ve Ortaokulu tahliyesini tamamlamıştır. Ortaokulda 25 personel, o ilkokulda 24 personel, toplamda 960 öğrenci ile toplanma alanında hazır bulunmaktayız. Arz ederim.
Evet. Bugün bütün Türkiye'de 81 ilde ve bütün okullarda bir deprem tatbikatı yaptık. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın AFAD İl Müdürümüz, Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli Kızılay Başkanımızla beraber bu Erzurum'un bütün okullarında yapıldı. Biz örnek olsun diye bugün bu okuldayız ama Erzurum'un bütün okullarında, hatta Türkiye'nin bütün okullarında yapıldı. Bizim 1200 okulumuzda yaklaşık 155 bin öğrencimizin deprem anındaki tahliyesini gerçekleştirdik. Bunu çok önemsiyoruz. İçişleri Bakanlığımız 2022 yılını afet tatbikat yılı ilan etti. Biz bu tatbikatları Erzurum olarak en fazla yapan illerin başında geliyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Sayın Bakanımız da bizzat teşrif ettiler ilimize ve kış tatbikatı yaptık. O kış tatbikatında değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz mizansenin neredeyse tamamını biz her gün yaşıyoruz. Yani bizim AFAD ekiplerimiz, bizim Büyükşehir Belediye'mize bağlı itfaiyemiz, bizim Büyükşehir Belediye'mize bağlı bütün arama kurtarma ekiplerimiz, karayollarımız, 112 ekiplerimiz, sağlıkçılarımız her gün adeta tatbikat gibi olaylara müdahale ediyor. Çünkü Erzurum biliyorsunuz 2000 rakımda, kış şartları çok yoğun olduğu bir il. Her gün onlarca olaya müdahale ediyoruz. Yüzlerce vatandaşımızı kurtarıyoruz. Yolda kalanları vesaireyi, tipiye yakalananları.
Ondan sonra bu ihtimalleri minimize etmeye çalışıyoruz. Kayak merkezimizde her gün neredeyse bir takım olaylarla da karşılaşıyoruz ama anında müdahale ediyoruz. Jandarma timlerimiz, JAK timlerimiz, polisimiz hep birlikte vatandaşımızı zor anında yanında olmaya çalışıyoruz. Artık nerede bu devlet demiyor vatandaşımız. Anında oradayız bizler, bütün kamu görevlileri. Anında afete müdahale ediyoruz. Anında vatandaşımızın ihtiyaçlarını gidermeye başlıyoruz. Sonrasında da afet sonrasında alınması gereken bütün tedbirleri, ekonomik tedbirleri, psikososyal tedbirleri, her türlü tedbirleri aldığımızı ifade etmek isterim.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizde ve ülkemizde kentsel dönüşüme en büyük gayret gösteren belediyelerden birisiyiz. Gerek Erzurum Büyükşehir Belediye'miz, gerek TOKİ'miz, gerek Çevre Bakanlığımız hakikaten şehrimizde çöküntü alanlarını, eski binaları yıkarak yerlerine yeni binalar, daha sağlam, dayanıklı binalar yapmak gayreti içerisindeyiz. Çünkü biliyoruz ki deprem normalde adam öldürmez. Tedbir alırsak, tedbirlere riayet edersek yaşamamız daha iyi olur konumunda. Bunun için de eski binaları yıkarak yeni binalar yapıyoruz. Depreme dayanıklı binalar yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Bugün Erzurum'da yaklaşık 155 bin öğrencimizin 1200 okulda deprem tatbikatını başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Çocuklarımız gayet güzel bir şekilde, öğretilen şekilde sınıflarda tatbikatı uyguladılar. Bunu gördük, memnun olduk. Allah ülkemize bu tür afetleri yaşatmasın ama olduğu zaman da tedbirli olma adına, bilinçli olma adına öğrencilerimizle her alanda eğitim verdiğimiz gibi bu alanda da eğitimlerimizi devam ettiriyoruz. Ben yokum her
Sınıf seçtim. Alkış. Nasılsınız?
İyi.
Çok hızlı tahliye oldu. Bana gelirsiniz belediyeye, bize varız.